4. sayfa 1. sorumuzda ilk şeklimize baktığımızda beşgenimiz aşağı doğru dönmüş ve içteki halkamız dışa çıkmış. Burada bakalım üçgenimiz aşağı doğru dönecek. Bakın iki tane şeklimiz var ve içteki turuncu halkamız en dışa çıkmış olacak. Bundan dolayı cevabımız C olmuş olur. Burada 4 parçamız var. Bir eksi olan üçgen almış. Burada yerimizi ve içi koyu olmuş. Burada 6 parçamız var. Bir eksiği 5 olacak ve içi koyu renkli olacak. Bundan dolayı cevabımız D olur. 5. sayfamızın ilk sorusuna baktığımızda şeklimiz ne yapmış? Ters dönmüş ve aynadaki yansıması şeklinde olmuş. Burada şeklimiz ters dönecek. O zaman buradaki bakın sadece turuncudan bakıyorum. Yukarı doğru gelecek ve ortada olacak. Bakın iki şıkkım gidiyor ve buradaki pembe başta olacak. Pembenin başta olduğu şıkkımıza baktığımızda cevabımız A olmuş olur. Bir diğer sayımız üçgen, bakın dörtgen, beşgen, sonra da ne gelmesi gerekiyor? Altıgen gelmesi gerekir. 6. sayfamızda burada altıgenimiz var. İçinde 3 tane noktamız var. Üçgenimiz var. İçinde 6 noktamız var. Bakın beşgenimiz var. İçinde 4 noktamız var. Demek ki dışında dörtgenimiz olacak. İçinde 5 nokta olacak. Cevabımız Bursa olur. Bir diğer sorumuzda buradaki parçaya baktığımızda bakın bunun tamamlayanı şeklinde. Yine burada ne yapacağız? Beyazlarımız şuradaki bölümler olacak ve bunun tamamlayanı şeklinde olacak. Buradan sağa doğru bir tur dönmüş. Buradan da sağa doğru bir tur dönecek ve cevabımız bundan dolayı Adana olacak. Buradaki kutucuğumuza baktığımızda en dıştaki beşgenimiz kalmış, altıgenimiz kalmış ve içindeki üçgenimiz ters dönüp içi dolgulu hale gelmiş. Bizim burada en dıştaki dairemiz kalacak. İçindeki beşgenimiz ters dönecek, aşağı doğru olacak ve ne olacak? İçi dolu halde olacak. Cevabımız C olur. Bir diğerinin kuralına baktığımızda bakın aynadaki yansıması şeklinde oluşmuş. Burada da aynadaki yansıması şeklinde oluşacak. Buradaki okumuz ne yapar yansıma olduğunda yukarı bakar. Turuncu çizgimiz şu şekilde oluşmuş olur. Buna benzeyen şeklimiz C olur. Diğer sorumuza baktığımızda bakın ne yapmış? Saat yönü tersinde burada bir tur dönmüş. Biz bunu saat yönü tersinde döndürdüğümüzde buradaki siyahımız ne yapacak? Bu tarafa doğru gelmiş olacak. Buradaki iki şıkkımız gidiyor. Siyahın karşısındaki çizgilere baktığımızda bakın uzun uzun şeklinde olacak. Burada doğru ikisinde de hemen bakalım. Şuradaki yatay çizgilerimiz üste gelmiş olacak. Bakın burada yatay çizgilerimiz üste gelmiş. Burada diğeri geliyor. Buna dikkat ettiğimizde cevap B oluyor.
Üçgenimiz tersi olmuş, bir tane aşağı doğru dönmüş. Bakın iç içe geçmiş. Buradaki karemiz ne olmuş olacak? Ters dönecek. Yalnız ters döndüğünde yine ne yapar? Aynısı oluşur. İki tane üst üste gelmiş olur. Bu şekilde olduğunda iki tane üst üste gelirse de ne yapar? Daha kalın bir şekil oluşmuş olur. Bakın burada negatifi şeklin zıt renkleri şeklinde oluşmuş. Burada da negatifi zıt renkleri şeklinde oluştuğunda beyazlar siyah, siyahlar beyaz olacak. Cevabımız Adana olur. 9. sorumuzda şeklimiz saat yönünde dönüş yapmış. Bakın burada saat yönünde dönüş yaptığında okumuzun yönü bu tarafa olacak. Kare üstte olacak ve dairemiz altta olacak. Buna uygun şeklimiz B şıkkımız oluyor. Bir diğer sorumuzda dairemiz bakın yarısı koyu hale gelmiş beyazken, demek ki siyahken de yarısı ne yapacak? Açık hale gelmiş olacak. Ve burada açık hale gelen yer üst olacak. Çünkü burada açık hale gelen yer, koyu hale gelen yer üst taraf olmuş. Buna dikkat ettiğimizde cevabımız C olur. Evet, bakalım buradaki harflerimizin yazılışı neye göre yapılmış? H harfinden sonra I harfi gelir. A harfinden sonra B harfi gelir. Bakın bu şekilde bir sonraki harfler yazılmış. Burada baktığımızda T harfinden sonra U harfinin gelmesi lazım. A'dan sonra B'nin gelmesi lazım. R'den sonra S'nin gelmesi lazım. I'dan sonra I ve K'dan sonra L gelir. Cevabımız Adana olur. 11. sayfa 1. sorumuzda içteki şeklimiz dışarıya kare olarak gelmiş ve dıştaki beyazlarımız ortada buluşmuş. Burada içteki altıgenimiz dışa gelmiş olacak ve dıştaki çizgilerimiz birbiriyle buluşacak. Bundan dolayı cevabımızın B olması lazım. Burada bir hatalı işaretleme olmuş. Doğru cevabımız B olacak. Diğer sorumuza baktığımızda bakın kare yukarı, üçgen aşağı gelmiş, yer değiştirmiş. Yine buradakiler yer değiştirmiş. Buradan baktığımızda beyaz alta gelecek. Buradaki çizgimiz siyah üste gelecek. Bu şekilde baktığımızda beyaz altta, siyah üstte. Yine burada altıgene bakıyoruz. Altıgenimiz karşıda, diğer altıgenimiz karşıda. Cevabımız D olmuş olacak. Burada bir hatalı işaretleme olmuş.
Burada bakıyoruz. Şeklimiz ne yapmış? Sağa doğru saat yönü tersinde dönmüş ve rengi koyu olmuş. Burada geri doğru düşünürsek rengi açık olacak ve saat yönünde arkadaşlar ne yapacak? Dönmüş olacak. Bundan dolayı cevabımız B olur. Burada baktığımızda eğer birinci harfimiz, ikinci harfimiz, üçüncü harfimiz oluyor. Topladığımızda 6 oluyor. Burası C'den sonra bakın Ç var. D'miz 5 oldu, 6 oldu, 7 oldu. 7, 6 daha 13, 5 daha 18 cevabını buluruz. Soru işareti olan kutucuğa burada ne yapmış? Hangisi gelecek dediğimizde sağa doğru bir tur dönmüş. Burada yine sağa doğru saat yönünde bir tur döndürdüğümüzde buradaki çizgimiz ne yapacak? Buraya gelecek yine. Karemiz bu tarafa gelecek. Siyah olan beyaz da üste gelmiş olacak. Cevabımız D olacak. Evet. Cuma'dan 2 gün sonra pazar gelir. Bakın burada ve burada geriye doğru Cuma'dan bir gün önce Perşembe gelmiş olur. Burada devamı şeklinde bakın veya aynadaki yansıması gibi de bakabilirsiniz. Aynı mantıkla baktığımızda ikinci şeklimizin karşısına C gelir. Bakın aynadaki yansıması bu şekilde oluşmuş olur. Bakın şurada çıktığı noktaya dikkat edin. Hata yapmayın. Burada önceki harfi almış F'den önce H'den sonraki F'den sonra G gelir, H'den sonra I gelir, İ'den sonra J gelir. Sonrakilere baktığımızda 3'ten sonra 4, 5'ten sonra 6, 7'den sonra 8 gelir. Cevabımız C olur. Buradaki sorumuz yansıma şeklinde bakın bunlar yerlerini değiştirmiş gibi de bakabilirsiniz. Yukarı buradaki aşağı gelmiş. Bu noktada baktığımızda çizgiler yukarı, turuncu aşağı gelecek ve cevabımız A olacak. Burada baktığımızda yer değiştirmiş. Bakın çizgili şekil ortaya gelmiş. Yeşiller iki tane olup arkaya gitmiş. Demek ki yeşiller iki tane olacak ve arkaya gidecek. Çizgili şeklimiz burada bu sefer ters olacak. Ne yapacak? Ortaya gelmiş olacak ve cevabımız ne oldu? D olmuş olur. İki tane şeklimiz. Bakın burada ne olmuş? 4 tane daha üzerine eklenmiş. O zaman burada yarım şeklimiz var. Artı 4 yaptığımızda 4 tane eklediğimizde bakın 4 tane ekleyelim. İkisi bir bütün oldu, ikisi bir bütün oldu ve kendisi gelmiş oldu. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olmuş olur.
Aynadaki yansıması şeklinde burada oluşuyor. Aynadaki yansıması şeklinde oluşturduğumuzda kırmızı köşemiz diğer tarafa geçecek ve üçgenimiz şu şekilde oluşacak. Bundan dolayı cevabımız B olur. Şeklimize baktığımızda şuradaki sarı noktamız alta gelmiş, mavimiz üste gelmiş ve iki aynada yansımış. Burada yansıttığımızda siyah alta gelecek, kırmızı üste gelecek ve buradaki altımız yansımış olacak karşıya doğru. Yansıma gerçekleştirdiğinde cevabımız Bursa olur. Buradaki şeklimizde bakın dıştaki çizgilerimiz içteki karenin içine geçmiş. Yine burada baktığımızda dışının koyuluğu içteki üçgenin içine geçer ve dışarısı açık renk olur. Cevabımız Bursa olur buradan.